Bangladeş'te bir fabrikada çıkan yangında 52 kişi öldü, 30 kişi yaralandı. Yangın Perşembe gecesi başkent Dakka'ya yakın sanayi kenti Rupganj'daki Hasem adlı gıda ve içecek fabrikasında çıktı. Haber ajansına konuşan yetkililer yangının binada depolanan kimyasallar ve plastiklerden kaynaklandığını söyledi. BBC'ye konuşan bir itfaiye yetkilisi hala çok sayıda işçiden haber alınamadığı için can kaybının artabileceğini ifade etti. 6 katlı fabrikada meyve suları, erişte ve şekerlemeler üretiliyordu. Bina alev aldığı sırada çoğu işçi mesailerini tamamlamış binadan ayrılmıştı. Gece ise binada yüzlerce kişinin kaldığına inanılıyor. Görgü tanıkları birçok işçinin de fabrikanın üst katlarından atlayarak yaralandıklarını söyledi. AP'ye konuşan yetkililer çatıya çıkan merdivenlere açılan kapının asma kilitle kapalı olması sebebiyle işçilerin kaçamadıklarını ifade etti. Bangladeş'te son yıllarda çıkan yangınlarda yüzlerce kişi öldü. Ülkede 2013 yılında bir apartmanda çıkan yangında 1100'den fazla kişi ölmüştü. Hükümet bu olaydan sonra bir dizi reform yapılacağı sözünü verdi ancak muhalifler güvenlik standartlarının hala gevşek olduğunu ifade ediyor.